İmanımızı kamil eylesin. Rabbim amelimizi salih eylesin. Rabbim cümlemizi İslam-ı aleme layık olan kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Yüce Allahu Teala Zülcelal Hazretleri insanlara sekiz tane haslet vermiştir. Bunların dördü cennet ehli olanlarda bulunur. Dördü ise cehennem ehli olanlarda bulunur. Rabbim cümlemizi cennet ehli olanlardan olmayı nasip eylesin.
Amin.
Cennet ehlinde bulunan dört hasletten birisi güler yüzlü olmasıdır. Bir Müslüman devamlı ne olur? Güler yüzlü olur. Güler. Gülmesi gerekir. Müslümanın yüzüne baktığın zaman onda merhameti görmen gerekir. Onda şefkati görmen gerekir. Onda dostluğu görmen gerekir. Bir diğer haslet ki iyi ve tatlı dil olur. Müslümanın dili her zaman tatlı, narin, fitneden uzak, yalandan uzak, gıybetten uzak, söz taşımadan uzak, kimsenin kalbini kırmadan narin narin, kibar kibar, Asır suresinde buyurduğu gibi hakkı tavsiye eden, sabrı tavsiye eden dil olması lazımdır. Hem cennet ehli olup hem dilinde yalan olmaz. Hem cennet ehli olup hem dilinde küfür olmaz. Hem cennet ehli olup hem dilinde gıybet olmaz. Ya cennet ehlidir ya cehennem ehlidir. Rabbim cennet ehli olmayı nasip eylesin.
Amin.
Her insanın kalbi nedir? Bir şehvete düşkündür. Ya para ya kadın. Rabbim her iki sınavdan da geçmeyi nasip eylesin. Ama diyor cennet ehlinin kalbi Allah korkusundan terbiye içinde ürpererek yaşar. Günahla başa baş kaldığı zaman nefis git o harama dedi dese de, meyil etse de Allah'tan o harama gitmemenin yollarını talep eder. Yoksa Rabbim dur demediği sürece hiçbir insanın harcı değildir şehvetten uzak durmak. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Yoksa Rabbim ayeti kerimede de Yusuf Aleyhisselam'ı uyarırken ne diyor? Biz engel olmasaydık. Rabbim harama giden ayaklarımızı, yalana giden dilimizi, harama giden cümle bedeni azamızı muhafaza eylesin. Dur dediği kullardan olmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Cennet ehlinin bir özelliği de infak sahibidir. Cömerttir. Kapıya geleni ne yapmaz? Boş çevirmez. Biz yaparken davamız ne? Allah rızası. Rabbim rızası dahilinde amel etmeyi nasip eylesin. Rızası yoksa zaten amel değil nedir? Şirktir. Allahu Teala'nın rızasının dışında cömert olmak, yani Allah'ın rızası önemli değil ama benim ağam, benim paşam, benim komşum, benim adamım böyle görsün diye cömert olursa cömert değil, müşrik olur. Allah cümlemizi rızası dahilinde amel etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Cehennem ehlinin de dört özelliği var diyor. Bir, asık surat. Bazen bakıyorsun ki insana selam verdiğin zaman selam bile almayan insanlar var. Selam almamak ne demek?
Bir insanın selamını almasan ona karşı büyük oluyor mu olmuyor mu? Olmuyor. Ama selam nedir? Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti senin üzerine olsun. Almadığın zaman ne diyorsun? Benim Allah'ın selametine, merhametine, bereketine, rahmetine bir ihtiyacım yok. Bu bir demektir. Yani birisi bizi yemeğe davet etse gitmesek nedir? Benim karnım tok. Şu anda yemek yemek istemiyorum. Bu demektir. Ama biz öyle bir hale geldik ki ciddi olalım niyetiyle yüzümüz mahkeme duvarına dönmeye başladı. Oysa Allahu Teala'nın bizden istediği bir şey vardı. Neydi? Kulum size baktığı zaman yüzünüzde Allahu Teala'nın nurunu görsün. Bir diğeri geveze dil. Yani Allahu Teala'nın hakkını ve bize emrettiği sabrı, emri bil maruf ve nehyi anil münkeri konuşmayan her türlü dil geveze dildir. Yalan varsa da geveze dildir. İftira varsa da geveze dildir. Gıybet varsa da geveze dildir. Birisinin ayıbını araştırma varsa da geveze dildir. Yani biz dilimizi başkasının hamaliyesi olarak kullanıyoruz. Adamın ayıbı varmış. Ya ayıbı Allahu Teala bizden ayıpları gizlememizi istiyor. Açığa çıkarmamızı değil. Başkasının ayıbını gizlememizi istiyor. Bir kul eğer diyor bir kulun ayıbını saklarsa Allahu Teala da onun ayıbını saklar. Velev ki yaydık. Velev ki bir adam, bir cemaatimiz, cemaatimiz Allah cümle insanları İslam cemaatine dahil eylesin samimi olarak. Bir cemaatimizin mazisi çok kötü. Esrarı, eroini, hırsızlığı, pavyonu, Allah'a şirki, her şeyi var. Kadın satması ama bu insan bir anda tövbe etti. Geldi, Müslümanların arasına girdi, ibadetine başladı. Adam her şeyden sıyrıldı çıktı.
Biz de hasbel kader bir yerde otururken onu bunu konuşmayı seven insanlarız. Kendi derdimizi konuşmayı değil, kendi günahımızı konuşmayı değil. Biz ne diyoruz? Bizi övsünler, görev arkadaşımı kötülesinler aynı dairede. Biz övülelim, başkasını konuşalım. Bizim ayıbımızı konuşsak rahatsız oluyoruz. Şimdi biz de bu Müslüman kardeşimizin hatasını öğrendik. Bu adamın mazisi karanlık ama tövbe etmiş. Şimdi günahı affeden kim? Allah. Allahu Teala günahlarınızdan tövbe edin, sizi yargılamayayım diyen mi? Diyen. Şimdi biz bu komşumuzun geveze dilimizle cemaatimizin ayıbını araştırırsak, adamın da cemaate gelmeye yüzü olmasa, camiyi, namazı terk etse, biz cennete girer miyiz, giremez miyiz? Giremeyiz, bitti. Çünkü kul hakkı var işin içinde. Bakın, müminde affetmediği tek günah. Bakın, müminde affetmem dediği tek günah. Ne? Kul hakkı. Şirk diyen var ama müşrik nedir? Mümin değildir. Mümin yani inanan, Allahu Teala'ya ortak koşmayan da affetmediği tek günah kulun hakkıdır. Bir diğeri katı kalp. Biz övünürüz ya, bende bir kalp var, bir kırıldı mı bir daha barışmam. Halbuki bu bir din hastalığıdır. Bakın, ben küstüm mü küserim, kafayı taktım mı takarım, onun sonuna kadar giderim. Bunların hepsi bizim imanımızda olan bir hastalık bulaşığıdır. Buna dikkat etmek lazım. Eğer böyle bir hastalığımız varsa, ben kafayı taktım mı, yok ben böyle yaptım mı, bunu yaptım mı, şunu yaptım mı, bunlar şeytandan gelen vesvesedir. Allahu Teala'dan gelen nedir? Rahmettir, mağfirettir, görmemezdir. Ama şeytandan gelen nedir? Sorun çıkarmaktır, nifak çıkarmaktır, ortalığı kana bulaştırmaktır. O zaman bizde böyle bir hastalık varsa, gidip secdeye kapanıp Allah'a yalvarıp, Ya Rabbi bana böyle bir hastalık verdin, istemiyorum, elimde değil ama kafam takılıyor, kalbim katı, benim böyle böyle hatalarım var, beni bu hatadan kurtar diyerek ağlamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Ama biz ne diyoruz? Benim kafayı taktığım an bitirmem lazım.
Onu böyle yapmam lazım. Onu rezil edeceğim. Her yerde söyleyeceğim. Onun mazisini öğrendim. Ya bizim mazimiz çok mu temiz? Çok mu temiz yerden geldik? Çok mu temiz hayat yaşadık? Hiç mi günahımız yok? Hiç mi gıybetimiz yok? Hiç mi yalanımız yok? Hiç mi haramımız yok? Hiç mi şehvete dönüp bakmadık? Hiç mi haram yola gitmedik? Yani döndüğümüz, baktığımız zaman sadece kendi mazimize oturup ağlasak belki kalan ömrümüz onun tövbesini etmeye yetmeyebilir. Önce kendi derdimiz, kendi kapımız, kendi günahımıza Rabbim ağlamayı nasip eylesin. Elin günahını, elin mazisini konuşacağımıza oturup da Allahu Teala ile kendi mazimizi konuşsak daha mantıklı olur. Ya Rabbi, ben senin bir aciz kulunum. Beni yaratan sen, bana bu nefsi veren sen, beni nefsime karşı zayıf yaratan sen, günahların tövbesini kabul eden de sen, benim bu günahlarımı affı mağfiret eyle demeyi Rabbim dilimize nasip eylesin, kalbimize nasip eylesin. Bir diğeri cehennem ehlinin diyor dördüncü özelliği de cimri olmasıdır. Bir garip gelir, Allah versin. Bize kim verdi? Kapımıza, evimize bir garip geldi. Allah versin. Bize kim verdi? Ya biz göyden mi kazandık? Yerden mi bitti? Nice insan var ki sırtıyla taş taşır, uğraşır, yatırım yapar ama bir türlü iki kuruşu bir araya getiremez. Nice insan da vardır ki Allah yürüye kulum demiştir, el attığı her şeyden kazanır. Şimdi burada bir insan fakir, bir insan zengin. Biz Allahu Teala'nın adaletinden bahsediyoruz. Baktığımız zaman burada bir adalet söz konusu değil. Adaletin tecelli ettiği nokta neresi? Ayette ne diyor? Bak, mirasta bile yetimlerin hakkını verin. Bakın miras hepsi bizim evlatlarımızın değilmiş. Hani biz hep Kur'an'dan işimize gelen alıyoruz ya. İşimize gelen alıyoruz. Ayette mirası bölerken diyor ki yetimin de hakkını verin.
Yetimin. O zaman bizim malımızda tanıdığımız yetimlerin hakkı var mı? Var. Fakirin hakkı var mı? E var. Allah-u Teala'nın adaleti bu. Vermesek <clears throat> ne olur? Şimdi ben birimizin cebinden parayı Allah korusun çalsam gitsem ne olur? Hırsızlık değil mi? Niye hırsızlık oldu? Senin cebinden parayı aldım. Değil mi? Aynı şey değil mi? Allah-u Teala'nın bize verdiği garibin hakkını garibe vermemek. Onun malına el koymak. Aynı şey bak. He cebinden aldım, he el koydum vermedim. Bir de şey diyoruz. Bildiğim mahkemeye git. Ama bir mahkeme var ki avukatı yok. Savcısı da yok. Bir hakim var, bir sanık var. İşin garip tarafı her şeye bahane uyduran dil de yok. Beden var. Ve garip tarafı bizim yediğimiz o hak dile gelir konuşursa o zaman düşün ki senin korumaya çalıştığın her şey senin hakkında davacı. E düşün bugün Allah muhafaza eylesin. Allah kimsenin yuvasını dağıtmasın. Yani eşimiz bile mahkemeye verse boşanma davasına yıkılıyoruz. Niye? Ya benim hayatım, hayat arkadaşım, namusum, yuvam, çocuklarımın anası benden ayrılıyor dediğin zaman elin kızı bakıyor. Ama ne var? Bir yastıkta geçirdiğin ömür var. Namusum dediğin günler var. Çocuklarımın anası olması var. Bir dünyalık mahkeme. O gider alırsın yenisini, düşüneceğine yıkılıyor değil mi? E ahirette senin korumaya çalıştığın her şey seni cehenneme yolluyor. Rabbim cennet ehlinin yolunda gitmeyi nasip eylesin. O ehilden olmayı nasip eylesin. Kimsenin malına, namusuna, ırzına yan bakmamayı nasip eylesin. Nefsimizdir, şehvetimizdir, zayıftır, aciz kuluz, meyilli kuluz, o sınav aletimizdir. Rabbim sınavları kazanmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.